Hepinize selam olsun dostlarım. Arkadaşlar, e-futbol videosunun geleceğini söylemiştim ve geldi de. Ay, anlamışsınızdır. O ne lan, orada bir şey yanıp yanıp ötüyor. Hesap gitti deme bana yine ya. Sinir olurum he. Arkadaşlar bu arada bir şey yapmıyorum, yanlış anlamayın. Tamam tamam zaten hızlı iniyor, sıkıntı yok. Bunlar ne lan? Hakan Çalhanoğlu. Ne oluyor oğlum? Niye bana Milan'ın full oyuncular geldi? Çalhanoğlu nerede lan? Lan. Nerede oğlum Hakan Çalhanoğlu? Lan bir dakika. Hakan! Hakan yok. Hakan yok. Hakan yok. Çok da sikimde. Öf. Arkadaşlar takımımızın ismi neydi? Unuttum lan ben takım ismini. Sfland Spor. Sfland F C pardon. Sfland F C. Ben şuradan ayarlar ekstra dedik.
Arkadaşlar ve Sflendimizin rengi açık mavi de şuradan bir yerden seçiyoruz. Açık mavi ileri, arkaya da tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sflend Spor. Yanındayız, yanındayız, yanındayız. Ölene kadar Sflend Spor. Sflend Spor. Dırım, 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 rım, rım. Gol! Birazdan maça gireceğim arkadaşlar. Şunları da bir alayım. Evet, maç. Ben normal maç oynayacağım oğlum. Heh, e-futbol ligi. Hı? He, tamam. O bu adam beni yendi ya. Çoktan.
Bu adam beni çoktan yendi var ya. Yüzde milyon, yüzde bir milyon. Of. Lan koş lan. Aç topu. Gönder ileri. Lan yeter. Uzaklaştır uzaklaştır lan. Lan ananı. Heh, atamadı. Heh, şükürler olsun. Lan koşun lan, biriniz koşsun lan. Koş artık lan. Ha, çıktı, tamam güzel. Lan. Adama niye attınız lan? Aa, adamları atmayın lan. Lan oraya mı gösterdim? Allah gel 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 gel. Lan. Heh. Al şunu. Ay. Kaleci kafayı yemiş lan. Ebesinin nikahı. Oha. Direkt. Lan dur. Çıkardı. Ya oğlum pasımı bırak bırak. Bırak pasımı bırak. Bırak pasımı bırak. Kayacaksın şu adama ya. Kay vur. Lan vur. Bak kaleci dalga geçiyor.
Sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar bu arada artık videolar uzun olabilir. Niye diye sorarsanız sikimin keyfine göre anasını satayım. Benim kanalım. Ay. Arkadaşlar niye diye sorarsanız bak gerçekten niye diye sorarsanız kısa oynayınca amacı kalmıyor be videonun. Ama bu aralar birazcık hasta olduğum için yapamam. Bir de sürpriz bir şey gelecek. Sürpriz bir e, video değil de yani şimdi de gelmeyecek o sürpriz video. Haftaya anca gelir. Yani öyle bir sürpriz bir video yani. Çok sürpriz. Çok ama çok sürpriz yani. Lan! Kale! Of. Oğlum bizim kaleci ne yapıyor ya bu? Ne yapıyor anasını satayım? Oğlum bu maç kaç dakika? Of oğlum bunlar çap. İyi oynuyorlar da çap oğlum bunlar. Çap çap. Of. Ha dik anasını satayım şu topu ya. Kime pas vereceksin? Lan var. Bas bas bas. Ya FIFA daha eğlenceli gibi ya. Kay lan şuna. Uf. Uf erkek ya. Up vur. Vur lan. Lan. Anın. Kaleyle baş başaydık. Ne güzeldi o günler. Lan boz. Lan diyecektin lan. Senin burada ne işin var anasını satayım. Lan topu niye tutmadın gerizekalı mal. Arkada adam var. Kör. Mal ya bu adam. Lan ah. Tüh senin yapacağın işe sikeyim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ligde düşüyoruz arkadaşlar, düşüyoruz. Ulan Mbappe var, Messi var ama düşüyoruz anasını satayım. Lan koş lan sikeyim.
Heh. Huu, felç geçireceğim felç. O çıkardı. O çıkardı. Heh. Yine o çık... Ha, çıkarmadı mı? Messi atacağın yere. Çıkma ha, çıktı ya. Yok amına. Bomboş yol ya. Ah git ya. Ah git. Çıktı lan. Ne kafasını yaşıyorsun amına koyayım. Lan o adam bizden değil değil. Unutamıyorum. Unutamıyorum. Ne bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamazsın. Bile beni tutamazsın. Yıldızlar bile beni tutamaz. Umudumla sararıp. Lan! Lan lan lan! Ananı çıkarttı tamam. Vur anasını satayım. Vur gelişine vur. Vur ya, zaten yaptığınız başka bir şey yok ki. Yine top kaybediyoruz. Yine top kaybediyoruz ki anasını satayım. Ay ben de duraklatma menüsüne giden bari. Şaka şaka. Lan Suri hadi lan. Kimi değiştirdi lan bu? Elini kalanı mı oyun aldın? O kadar mı korkuyorsun benden? Elin kanatla gol mü atacaksın amına? Lan hiç kimse mi gol atamamış? Ben bu adamı bir gol attı diye biliyorum anasını satayım. Penaltı penaltı yok değil mi lan? Var mı? Oha. Messi'nin iki üç.
Yuh ya, yuh. Yok artık, yok. Ya siktir git ya. Al. Al şu topu. Lan orada. Yön tuşum çalışmıyor. Ya da ben felç geçirdiğim için hareket edemiyorum. Sen nereye kayıyorsun gerizekalı mal? Tutmayın şu topu amına koyduklarım. Ne gol mü attın amına? Çalhanoğlu nerede lan kadrodaki? Şerro. Al vur işte, ah, ak git ya. Ananın nikahı, oha. Aa, bir zahmet gol olmasın. Bomboş yol, ah git ya. Ah git. Hadi lan. Hadi. Ha, tamam. Yılan Kylian Mbappe oraya kadar iyi koşmuş amına. Hmm. Hadi vur. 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 Atacağın yere sokayım piç. Ağlamak istiyorum. Unutamıyorum. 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 Çalhanoğlu'yu kadroya katacağız abi mecbur. Ama yok, adam yok anasını satayım. Yok ki adam. Hayır hayır hayır, geri geri geri. Geri geri geri. Geri lan geri. Ay, dur adamı bir kere daha arayacağım. Çünkü adam yok anasını satayım. Ya bir milyonda bir olacak bir şey oldu ya. Acaba bu ne? O enlikten enlikten su gelir güzellikten. Oğlum bende neredeyse Türkiye'nin full oyuncuları var. Barış Alper de var. Dur ya. Ben o şeyi değiştireceğim. Dizilişi. Bu değil. dört iki üç bir. Böyle de olmadı. Ben kendim yapayım en iyisi.
O ellikten, ellikten, su gelir güzellikten. Dur şimdi. G F. G F yok mu amına koyayım? Ye- Arkadaşlar kaydı durduracağım. Arkadaşlar geldim. G F yok mu lan? Lan G F yok mu amına koyayım? Lan? Göne lan göt mü göne?
Olsun ya, Barış Alper bize yeter. Of. Oğlum nerede lan lan bunlar? Ay sinirim bozuldu ya. Ama Yunus Akgün çok iyi oyuncu ya. Öf. Bu olmaz. Bu olur işte. Şimdi halledeceğim abi. Her şey. Herkes oyunda mı? Şimdi kim dışarıda bakayım? Lan Barış Alper Yılmaz olmaz amına koyayım. Heh. Şimdi kim? Kimse kim? Oğlum gelir misin şuraya? An amına. Heh. Gel. Uf. Lan Çalhanoğlu nerede amına koyayım?
Lan Çalhanoğlu nerede amına koyayım lan? Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Geldi mi? Lan ne oluyor lan? Sinirim bak, felç geçireceğim sinirden. Allah rızası için. Lan neredesin Çalhanoğlu? Neyi Necip mi? Lan Necip Uysal var lan. Lan Necip Uysal'ı kadroma katmak isterdim de. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.